Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz ama arkadaşlar kırdığım her bloktan kırdığım her bloktan bir stack çıkıyor. Yani bir altmış dört, yani bir stack çıkıyor arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Ama bu arada benim alt şeyler envanter nerede lan? La, la, bir dakika. Ha geliyor lan. Dokun, dokununca geliyormuş. Bak bu iyiymiş. Neyse. Evet arkadaşlar, do-, e, kırdığım her bloktan bir stack çıkıyor. Ee, şimdi şuradan bir dene-, dene-, deneyelim. Mesela şurada bir toprak. Ben daha modu daha yeni. Aa vallahi çıktı arkadaşlar, bakın. Aynen. Bir stack çıkıyormuş, o yüzden dikkat edin. Bir dakika lan, ben bir şey diyeceğim. Bu koyunu öldürünce eşyaları bana bir stack mi gelecek? İnşallah öyle bir şey olur. Nerede? Buraya gel. Gelsene lan. Oğlum bana yapıştı ya. Oh. Bakalım. Gelmiş olması lazım. Oğlum gelmedi ya. Ne? Ama bir dakika. Şimdi ben diyelim bunu koydum ve bu, ben buradan kırdım. Aynen böyle. Tamam. Arkadaşlar modumuz çalışıyor. De şu yemekleri ne yapacağız? Ben onu merak ediyorum ya. Neyse. Benim ağaç, aa, ağaç bulmam lazımdır derken ağaç buldum. Ee, Miraç izliyorsan bu videoyu kardeşim. Ee, hoş gelmişsin videoya. Arkadaşlar bu arada e, şey, o size topluluktan paylaştığım kanala e, abone olmanız lazım. O kişinin arkadaşlar, takipçimin acilen e, bin abone olması lazım. Yani hayali var çocuğun. Onun hayalini gerçekleştirmemiz lazım bizim. O yüzden onun hayalini gerçekleştirelim. Neyse, lo koyunu öldürmeyeceğiz zaten. Bir şey yaramıyor. Al, portal buldum. Al. Sonunda bak. İlk defa hayatımda bir şey görebildim abi. Bir doğru düzgün bir şey görebildim. Şunu tak. Tamamdır. Ha. Abi bir de yeni gelen bu, e, şeyden canımın gittiğini göremiyorum. Neyse. Oğlum benim sesim ne oldu ya? Yüzmeden geldim ya, bence ondandır. Aynen yüzmede. Bunu arkadaşlar. Abi ben bunları ne yapacağım şimdi abi? Üf oğlum ya. Boşu boşuna kırdık şimdi. Ben bunları boşu boşuna kırdım. Elimize attığımız her yerlere dikkat etmemiz lazım. Bak şimdi.
Şunları al at. Oğlum benim sesim ne oldu ya? Çok çirkin olmuşum arkadaşlar sesimden. Oğlum kask giydim, çok tipsiz duruyorum la. Hele bak, baksanıza şu tipe. Evet hadi. Şuradaki bir ağacı kıralım bakın. Bakalım. Tamam. Abi. Oo iyi. Zaten bir ev yapmak için bu bana yeter. Çakmak taşı. Şuradan bir gidelim. Oğlum buraya mı gitsem oraya mı gitsem? Her iki taraftan da köy çıkma ihtimali var. Oğlum burası niye böyle? Oğlum baksanıza arkadaşlar, şurası yüksek. Burası niye öyle ya? Maden, madene ihtiyacım var benim. Oğlum benim maden bulmam lazım ya. Bir de maden ihtiyacımı gidermem lazım. Oğlum ben bir dakika la. Ha, yok ya. Arkadaşlar diyecektim. Şimdi ben bunları boş boşuna kırdım. Onu diyecektim. Ne yok ya. Burada vallahi. Aa bir dakika. Şuraya gidelim de çalışma masası falan yapayım arkadaşlar. Evet. Evet tamam ki. Oğlum halı da yapabilirim aslında. Tüm her şeyimi bu ya tüm yünümü yatağa harcayacak değilim aslında. Bir dakika ses ayarım. Oğlum ya. Ya sanki yeni uyanmışım gibi ses çıkıyor arkadaşlar. Bana bu kadar yeter şimdilik. Ee, ne yapacaktım ben? Şunu kaç tane de şundan yapalım. bir, iki, üç, dört. yirmi tane yeterli. Abartmayalım yani sonradan da. Şunu şuraya koy. Tamam. Oo.
Yine yatak yapalım. Ee, başka kazma. Sadece kazma yaptım. Başka bir şey yapmayacağım. Yine arkadaşlar önceki videoda olduğu gibi burada buraya da böyle ev yapacağım. Neden öyle şey yaptın diye sormayın bana. Arkadaşlar ben mağara evi yapmayı çok seviyorum. Yani mağaradan evler yani zaten çok güzel duruyor. Ama sesim değişti la. Envantere bakayım. Envanter ne durumda? Oğlum abartmayın ya. Oğlum bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şurayı böyle kıralım. İki blok öteye kırsam aslında güzel olur ha. Tamam. Tamam. Oha. Yemin ediyorum ki oha. Dur lan. İşe yaramaz. Ne var hele? Envantere şu toprak zaten at. Çakmak taşı at. İşime yaramaz yani onlar benim. Kibrit yapmayacağım zaten. Bunu... Abi ya. Şimdi envantere boş boşuna doldurmayalım. bir, iki, üç, dört. Tamam. Oğlum sesim çok çirkin oldu ya. Ona sinir oldum arkadaşlar sesimin çirkin olmasıyla. Oğlum aslında bakın hele aşağıdaki envanterler kırınca mı gidiyor? Mod yüzünden mi geliyor lan? Koy lan şuraya. Koy. Abi koy şuraya. Abi damar mı oldum ya? Davar dava. Oha. Neyse zaten ben mağara evinin önünü düzeltirim. Ben bu şekilde. Bu arada arkadaşlar bu videoya atabildiğiniz kadar like atın. Yani ilk defa bir yüz like yaparız yani. Sizden istediğim bu videoya yüz like, yüz elli like gelirse arkadaşlar, Samet'le beraber hem Los Angeles Crimes'ın V S videosunu çekiyorum. E, part ikisini hem de yapı kapışmasında onu trollüyorum. Arkadaşlar yüz elli yüz yüz elli like ya da yüz olsun ya. yüz like arkadaşlar. Ya Los Angeles Crime'da Samet'le yine V S atıyorum ya da onu trollüyorum. Akşam oldu ya. Dur şunları koyayım ya. Sabah olunca zaten evin, evin önünü düzenleyeceğim. Tamam. Oğlum bir sandık dolusu taş çıkar mı ya? Al şunu da.
Ya abi yeter be. Abi yeter ama ya. Ben unutmuşum orayı ya. Of ya. Ekstradan da bana ne oldu ya? Neyse. Şuraya bir kırayım. Kaç blok ötesine? Kaç blok ötesine değil ama. Yanlış anlamayın. Oğlum ev biraz dar mı oldu, ne oldu ya? İçime bir karartı sindi. Ev biraz dar oldu ya. Allah ra- Tamam. Şunları zaten envanterdekiler bana lazım olacak. Dur. Şuraya gel. Ee, ne yapayım? Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Oğlum sese bak ya. Ses çok kötü. iki, üç, dört, beş, altı, otuz altı. Bundan da otuz altı yapalım. otuz altı. Tamam. Şöyle getirelim. Ne yapsak şimdi? Evin önünü bir bundan bir ondan koyacağım. Yani köy evine benzeteceğim. Yapma. Ya abi gözünü seveyim. Ekstradan malzeme yükü oldu ya. Koy şuraya. Koy. Tamamdır. otuz ikiyi de al. Ya abi yeter be ya. Yeter be kardeşim, yeter yeter. Yeter kardeşim. Bak. Bak. Bak şimdi. Dur bir dakika la. Aslında ben burayı boşu boşuna kırmadım. Orayı yanlışlıkla koydum. Burayı da yanlışlıkla koydum. Abi ya. Çok şey oldum. Sinir oldum ya. Dur bir dakika. Şimdi ne yapacağım? Tım. Şu, aha. Aha tamam.
Oğlum çok güzel oldu la. Halı lan bir dakika. Oğlum bende şey vardı ya, yün. Onu işte halıya çevirelim. otuz. on iki. Kapının dibine mi koyalım? Abi yeter. Bence en sinir olduğum challenge bu arkadaşlar. Bu challenge'da ben çünkü çok sinir oldum. Oğlum harika oldu ya. Ben de ev yaparmışım ha. Ya daha doğrusu mağara evi yaparmışım arkadaşlar. Ana konuluyor. Ben bir daha orayı kırmayacağım. Şöyle. Tamamdır. Yapma bana. Tamam ulan hadi. Yemiyor mu? Kırıyorum hadi. Yemiyor mu? Kırıyorum ulan hadi, yemiyor mu? Hadi. Dur. Arkadaşlar range mode aktif. Bence çok şey olur ya. Oğlum sinir olmam bak. Sinir olmam. Oğlum bu ne ya? Alalım. Şunları da. Şunları da alalım. Neyse. Envantere bak. Abi bu ne lan abi, bu ne, bu ne? Oğlum, oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Abi ekstradan odun çıktı benim başıma ya. Şunları da koyayım da bitireceğim arkadaşlar ya. Sinir oldum. Şu evi düzenleyeyim, bitireceğim. Şöyle.
Tamam. Onu çok değişik koydum. Tamam, zaten bu bana lazım. Abi. Ben koyduğum blokları da kırmışım. Ya. Oğlum ne güzel yapmıştım ama ya. Tamam. Güzel oldu arkadaşlar. Sizce güzel oldu mu ya? Böyle giriş çok böyle giriş çok güzel oldu da kapısız oldu. Kapı yapalım burada. Kapı nerede? Kapı. Kapı kapı. Ama bir tane bir kapıdan üç tane ne koyuyor alıyoruz alıyoruz ya. Ha? Dillere layık arkadaşlar. Dillere destan bir ev oldu. Şunları da dur. Bir tane daha kapı yapacağım. Şöyle. Tamamdır. Çok güzel oldu ya. Ama aşırı güzel oldu. Hayatta kalma oynasam var ya. Kendime överim. Tamam. Abi. Abi yeter yeter ya yeter. Abi benim bu çektiğim ne ya? Çektiğim ne ya? Üstünü kapatalım. Oğlum çok güzel oldu. Evet ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzda arkadaşlar kırdığım bloklardan bir stack çıktı. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video benim kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dedim. Dediğim gibi eğer bu videoya yüz ya da yüz elli, yüz elli like gelirse Samet'i trolleyeceğim ya da V S atacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.